Hayırlı bayramlar. Bugün e, bir vlogla geldim. E, öncelikle bayram hazırlıklarımızı anlatmak istiyorum. Önce balkonumuzu yıkadık. Bahçemi tırayıp süpürdüm. Çıkan otları da e, bir kenara kovaya alıp bir kenara attık. Evet, baklavamızı yaptık. Çok güzeldi. Baklavamın tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Bol cevizli. Ee, çok güzel bir baklava oldu. Küçük küçük kestiğim için gerçekten e, sunumu da güzel oldu. Yemesi kolay oldu. Evet, dolmamız buzlukta hazırlamıştım. Ona biraz salça, yağ ve suyla bir sos hazırladım. Dikine koydum, farkındaysanız yavaşça pişirdim. Su böreğimiz tandırlıkta yaptım. E, tavada pişirdim. Evet, hazırlandı. Biber dolmamız doldurdum. Bayağı bolca çünkü çok kalabalık olacağız biz bayramda. dört beş aile bir aradayız. Evet, bu pişti. Ee, şimdi bayram sabahı oldu. Kurbanımız karşıda gördüğünüz gibi bayağı zorlu bir kurbanımız vardı. Güzeldi. Zinciri falan kırdı. Korktuk ama sonra kolay oldu işimiz. Evet, şimdi yüzüyoruz. Hatta bu yüzen benim kurbanı. Elim yatkındır bu işlere. Bana verirler yüzme işini. Eltim, ben ve e, komşumuz, kaynım yüzdük. Evet, eltim şu anda, küçük eltim satırla kıyıyor. Satır kıymasıyla yaptık bayram kavurmamızı. Birazını da doğrayarak yaptık. İki çeşit kavurma yaptık. Evet, şimdi kızlarımız tabletlerimizi hazırlıyor. Bu sene koronadan dolayı ayrı yeme kararı aldık. Tabletler hazırlanıyor. Kavurmalarımız. İki çeşit demiştim. Birisini doğrayarak yaptık. Ee, içinde biber var, soğan var, domates var. Bu kavurmamız da aynı şekilde hazırlandı. Satırla kıyıldı. Aynı domates, soğan ve biberle hazırlandı. Ee, ikisi de birbirinden güzeldi. Yine az bir kuyruk yağı da kattık içine. Evet, tabletler hazırlandı. Bu da bizim ailemizin fertleri, ortakçılarımız, kurban ortakçılarımız hep birlikte yemek yiyorlar. Aşağıda ama biz eski e, halılarımızı sererek döşedik. Yukarı eve çıkmadık. Aşağıda bizim iki tane odamız var. Orada yedik. Kolalarla. Evet, tabletlerimizi görüyorsunuz. Kavurmamız. Kavun, karpuz, baklava ve e, turşumuz var. E, kola ve meyve suyuyla güzel bir e, bayram günü oldu. Bayram kahvaltısı oldu. Kurban etiyle işte son hali kurabiyemiz, böreğimiz. Evet, akşam tekrar acıktı çocuklar. E, yoruldular çünkü.
Kurban bayağı yorucu bir iş. Ve besmeç yaptık, bizim oranın meşhur besmeç tarifim kanalımda mevcut. Gelinlerimiz yoğurdular. Güzel bir besmeç oldu. Tarifini bulabilirsiniz kanalımda. Bizim her bayram olmazsa olmazımız besmecimizdir. Muhakkak e, ikindinden sonra e, acıkınca e, besmeç yoğururuz. Çayla diğer yaptıklarımızla birlikte tekrar ikram ederiz. Ufak bir parça koparıp iki elimizin arasında bastırarak şekil veriyoruz. Sonra tavada nar gibi olana kadar kızartıyoruz. Bizim Kırşehir yöresinin olmazsa olmazı besmeçtir. Misafirlerimize ikram ettiğimiz ve bizim bayramda geleneğimiz haline geldi. Her bayram muhakkak yaparız. Bütün aile bir aradayken güzel oluyor. Evet, şimdi soframız, baklavamız, biber dolmamız, e, su böreğimiz ve dolmamızla güzel bir sofra hazırladık. Allah herkese nasip etsin inşallah. Çok güzel e, bir bayram geçirdik. Evet, ertesi gün e, oldu şimdi. Ertesi gün e, kemiklerimi yıkadım. Onları haşlanmaya koydum. Büyük olan, iri olan kemikleri, ince olan e, kaburga kemiklerini yapraklarının altına koymak üzere bir e, buzdolabı poşetine koyup kaldırdım. İleride onları tek tek iki üç tane alıp e, yaprağın, biberin altına koyup pişireceğim. Evet, e, biz kuzu tavası deriz. Kuzu tavasına koydum ve pişirdim. E, altı yedi saat e, bayağı bir pişti. Ve etler gördüğünüz gibi e, çok kolay bir şekilde ayrılıyor. Kendiliğinden düşüyor adeta. O kadar güzel pişti. Bakın şimdi göreceksiniz. Kendiliğinden düşüyor. Evet. Ve ben bunu e, etlerini ayırdım, kemiklerini attım. E, suyunu, suyuyla etini birlikte paça yapmak için veya çorbalarda, e, pilavlarda kullanmak için e, buzluk, buzluk poşetlerine koyup kaldırdım. Evet, böyle bu şekilde hazırladım ve poşetleri böldüm. İkinci günü e, kahvaltımız da bu şekildeydi. Böreğimiz, kızartmalarımız, patates, biber e, ve dolmamız, e, baklavamız ve e, köy peynirimiz. İnşallah o peynirin tarifini de vereceğim. Üçüncü günde çok güzel bir Arnavut ciğeri tarifi yaptım. İnşallah onu da birazdan paylaşacağım. Ciğeri mutlaka öyle yapın. Hayırlı bayramlar.